Sevgili izleyicilerimiz, İyi Gelir'in YouTube kanalına ve bu haftaki fon analiz videomuza hoş geldiniz. Bu hafta sizinle Eurobond fonlarını konuşacağız. Bir süredir yorumlara, sorulara hep geliyor. Eurobond fonları işte nereden etkileniyorlar, neden düşüyorlar, neden yükseliyorlar, zamanı mıdır bu fonları almanın gibi. Biz de piyasamızda çok sayıda Eurobond'a yatırım yapan fon var. Bunların sizinle böyle bir istatistiklerini paylaşalım ve de bir fon özelinde de gösterelim istedik. Şimdi öncelikle bir hiç bilmeyenler için Eurobond ne demektir onu söyleyelim. Eurobond bir borçlanma senedi, bir tahvil ama yurt dışında ihraç edilmiş bir tahvil. Bond aslında tahvil demek ama bu Eurobond olduğu zaman Türkiye'nin dışarısında ihraç edilmiş tahvil anlamına geliyor. Avrupa'daki şirketlere veya yatırımcılara sunulan Türk hükümetinin veya şirketlerin, bankaların çıkartmış olduğu borçlanma senetleri. Bunların vadeleri bir yıldan uzun oluyor. Tahviller zaten uzun vadeli borçlanma araçlarıdır. 3 yıllık, 5 yıllık, 10 yıllık ve belki de daha uzun vadeli olan Eurobondlarımız var. Şimdi Eurobondlar yurt dışında satıldıktan sonra özellikle de dolar cinsinden satılıyorlar. Yani isminde euro kelimesinin geçiyor olması sizi çok yanıltmasın. Euro cinsinden ihraç edilen tahvil sayısı az, daha ziyade dolar cinsinden ihraç ediliyorlar. Ve bunları biz yatırımcılar olarak dolarla alabiliyoruz. Ve de geri bize ödeme yapılırken bu almış olduğumuz tahvilin nominal değeri vade sonunda ödenirken yine dolar cinsinden ödeniyor. Aralardaki faiz ödemeleri de yine dolar cinsinden gerçekleştiriliyor. Şimdi bu Eurobondları isterseniz gidip bireysel olarak bankanızdan alabilirsiniz. Ancak orada bir takım dezavantajlar var, bir takım engeller var. Onları hemen söyleyeyim. Bireysel olarak Eurobond alabilmek için öncelikle yüksek bir meblağınız olması lazım. Yani öyle 10 bin liraya, 20 bin liraya, 100 bin liraya Eurobond alamıyoruz maalesef. Her bir bankanın kendisinin belirlemiş olduğu bir alt limit var. O limitler kaidesiyle alabiliyoruz. Bunun dışında başka bir zorluğu, tek bir tane Eurobond almak aslında çok yüksek risk almak demek. Yani siz işte eğer bankadaki yatırımcınız sizi iyi yönlendiriyorsa, böyle 3-4 tane Eurobond'dan bir sepet yapıyorsa o zaman tabii ki olabilir. Ama bireysel olarak almanın fona göre sakıncası fazla çeşitlendirme yapamıyor olmaktır. Bunun dışında bir de vergiyle ilgili bir dezavantajı var Eurobond'u bireysel almanın. Eurobond'un gelirleri, yani buradan elde etmiş olduğunuz faiz gelirlerini beyan etmek zorundasınız. Senenin sonunda o sene boyunca elde etmiş olduğunuz faiz gelirlerini, eğer varsa işte başka türlü gelirleriniz de kira gelirleri dahil olmak üzere beyan ediyorsunuz. Eğer sizin toplam geliriniz işte belli bir limiti geçiyorsa, bir basamaklar var orada gelir vergisi hesaplanırken, Ve bu Eurobondlardan elde ettiğiniz faiz gelirleri de burayı yükseltiyorsa eğer, o zaman sizin toplamda ödeyeceğiniz vergi oranınız %40'a kadar çıkabiliyor. O nedenle de yani bireysel olarak almanın hem beyan etme zorunluluğu olması, hem daha yüksek vergilendirilmesi, hem de çeşitlendirme anlamında bu tür sıkıntıları var. Ama siz bir Eurobond fonu aldığınız zaman 10 bin lirayla 20 bin lirayla dahi böyle bir yatırım yapabiliyorsunuz. Vergisel olarak baktığımız zaman kazanç üzerinden vergi sabit %15 vergi ödüyoruz. Bir de tabii ki çok sayıda Eurobond'un yer almış olduğu bir portföye çeşitlendirme amacıyla sahip olmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla aslında Eurobond'u fon olarak almak daha avantajlı gözüküyor. Şimdi de gelelim Eurobond fonlarının ya da Eurobondların fiyatları neye göre değişiyor, nelerden etkileniyor? Şimdi Eurobondların bu faizleri oluşturulurken, yatırımcısının ödeyeceği faizler oluşturulurken bir kere dolar cinsinden çıkartılmış olduğu için Amerikan tahvillerinin faiz oranları dikkate alınıyor. Yani ben dolar bazında en az Amerikan tahvilleri kadar bir faiz istiyorum demek anlamına geliyor bu. Bu da günümüzde nedir? Biz bu videoyu 14 Mayıs 2025'te çekiyoruz. Şu an Amerikan tahvilleri %4,10, 4,20 civarında getiriler sağlıyor yıllık bazda baktığımız zaman. Şimdi tabii dolar getirisi bu. Ancak bu tahvilleri Amerikan hükümeti çıkartmıyor. Bu tahvilleri Türk hükümeti veya Türk şirketleri çıkartıyor. Öyle olunca da bu 4,20'nin üzerine yatırımcılar bir risk primi eklemek istiyorlar. Çünkü sonuçta Türkiye ve Türkiye'deki şirketler Amerika'ya göre daha riskli bulunuyor yatırımcılar tarafından. O nedenle de burada bunun üzerine de bir risk primi ekleniyor. Bu risk primi nasıl ekleniyor? Burada bir CDS primi dediğimiz Türkiye'nin riskliliğini ölçen bir swap sözleşmeleri dediğimiz sözleşmeler var. Bu sözleşmeler yatırımcılar tarafından Türkiye'nin riskliliğine göre alınıp satılıyor ve bu alım satım esnasında Türkiye'nin riskliliği eğer yüksek görülüyorsa CDS primimiz artıyor, eğer düşük görülüyorsa da azalıyor. CDS primimizin artması demek tabii ki buradaki bu 4,20'nin üzerine daha fazla bir oranda yatırımcının getiri bekliyor anlamına geliyor, beklemesi anlamına geliyor. Böyle olunca da aslında CDS primlerindeki yükseliş, yani Türkiye'nin riskliliğindeki yükseliş Eurobond'un değerini olumsuz etkiliyor, fiyatını aşağı doğru çekiyor. Aynı şekilde Amerikan tahvilleri yükseldiğinde yine Eurobondların değeri azalıyor. Ama bunun tam tersi Türkiye'nin riskliliği düştüğünde veya işte Amerikan tahvillerinin faizleri düştüğünde de Eurobondlar değer kazanıyor. Buna bağlı olarak Eurobond Eurobond fonları da değer kazanıyor. Dolayısıyla CDS primimizin düşmesi Eurobondlar üzerinde olumlu bir etkiye sahip. Şimdi biz güncel koşullardan bahsederken hemen günümüzün bir tablosunu çizelim. Bizde aslında pandemi zamanında çok yükselen bir CDS primimiz vardı. 900 puanlara kadar çıkmıştı. Pandemi öncesinde 200'ler civarındaydık. Bu 900'den yavaş yavaş aşağıya doğru geldi CDS primimiz ta ki 250 puana kadar, 250 puana ininceye kadar. 19 Mart tarihinde Türkiye'deki bir siyasi gelişme sonucunda bir anda CDS primimiz tekrar 370 puanlara kadar çıktı. Fakat bugün baktığımızda gerek işte bu siyasi krizin birazcık sönümlenmiş olması, gerekse de yurt dışındaki olumlu hava, işte bu gümrük vergileriyle ilgili Amerika'nın ve Çin'in anlaşmaya varmış olması, bununla beraber işte Rusya-Ukrayna savaşının biteceğine dair bir takım izlenimler, bunların hepsi biraz piyasaları olumlu tarafa doğru çevirdi. Bu da hem Türkiye'nin hem de Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerin CDS primlerini aşağı çekti. Bizimki de şu anda 328 puanda. Dolayısıyla Eurobond fonlarımızın son bir haftada değer kazandığını biz de takip ediyoruz sevgili izleyicilerimiz. Şimdi ben sizinle hemen Eurobond yatırımı yapan ve hepimizin alabildiği 9 tane fonumuz var. Bunların verilerini paylaşacağım. İyi Gelir Fon Platformu'na beraber gidelim. Sizinle beraber bu 9 tane fonumuza bakalım. Şöyle çok kısaca, videomuzu da çok uzatmadan sizinle bu fonlarımıza şöyle bir göz atalım. Gördüğünüz gibi bu fonlarımız Türkiye'nin riskliliği ve bununla beraber dolar cinsi bir yatırım olduğu için dolar kurundaki de risklilik nedeniyle risk değerleri 5 ve 6 düzeyinde. Dolayısıyla siz bir Eurobond yatırımı yaptığınız zaman yüksek riskli bir yatırım yapmış olduğunuzu lütfen hatırlayın. Şöyle bir bakalım. Haftalık getirilerine bakıyorum. %1.47 en yüksek getiri yazılmış haftalık bazda baktığımızda ve en düşük getiri olarak da 0.92'yi görüyorum. Bununla beraber aylık getirilere baktığım zaman da 5.21 en yüksek getiri, en düşük getirinin de 2.88 olduğunu görüyorum. Şimdi burada önemli bir nokta var. Ona da özellikle değinmek istiyorum sevgili izleyicilerimiz. Eurobondlarda ve de euro olmayan bondlarda diyelim, yani tahvillerde, tahvilin süresiyle, yani vadesine kalan süreyle Piyasadaki bu faiz oranlarının ya da CDS primlerinin değişiminden etkilenim arasında bir ilişki var. Eğer Eurobond'un süresi uzunsa bu faiz oranlarındaki yükselişten veya düşüşten daha fazla etkileniyor. Yani daha volatil oluyor. Ama süreler kısaysa, Eurobondların süreleri daha kısaysa o zaman da bu değişimlerden daha az oranda etkileniyorlar, daha az volatil oluyorlar. Şimdi burada örneğin ben böyle bir baktığımda buradaki resme, mesela bir aylık getirilerde ve haftalık getirilerde en düşük getiriyi IPV'nin yakaladığını görüyorum. İş Portföy'ün Eurobond fonu. Bunun sebebi de bu fonun daha ziyade daha kısa vadeli Eurobondlar tutuyor olması. Dolayısıyla da buradaki fiyat değişimlerinden daha az etkilenmiş. Son dönemde yaşanan olumlu havadan daha az etkilenmiş. Ama yüksek bir vade olsaydı, daha uzun vadeli bir portföy olsaydı, örneğin burada en yüksek getiriyi 5.21 ile garanti portföyde görüyoruz. Buradaki etkilenim daha fazla oluyor. Dolayısıyla düşüşler IPV'yi daha az etkiliyor ama kısa vadeli portföy taşıdığı için, ama böyle yükselişlerde daha az getiriler elde ettiğini söyleyebiliriz sevgili izleyicilerimiz. Bu fonlara TL olarak girebildiğimizi hatırlatayım. Yani bu fonu almak için hesabımızda Türk lirası olması yeterli. Bunlara dolarla veya başka bir para birimiyle girilemiyor. Ama eğer siz diyorsanız ki ben dolarla yatırım yapmak istiyorum, dolarımı bozmak istemiyorum. Aynı zamanda da nitelikli yatırımcıyım, yani serbest fon alabiliyorum. O zaman bu sefer de serbest fonlar tarafında Eurobondlara yatırım yapan fonlarımız var. Onları da sizinle paylaşacağım şimdi. Hemen şöyle o sayfamıza gidelim beraber. Evet, şu anda döviz serbest fonlar içerisinde Eurobond yatırımı yapan fonlara bakıyoruz. Bu fonlar portföylerinde size şimdi göstereceğim ağırlıklı olarak Eurobond tutan fonlar. Dün akşam bir yayın yapmıştık. Bu yayında da size döviz serbest fonları böyle anlatmıştım. İsterseniz o yayına da tekrar dönüp bakabilirsiniz. Ama burada kısaca bir cümleyle özetlemeye çalışayım. Dövizle girebildiğimiz döviz serbest fonların bir kısmı döviz mevduatı benzeri ters repo gibi ürünlere yatırım yaparken ağırlıklı olarak büyük bir kısmı da Eurobond yatırımı yapıyorlar. Eurobond yatırımı yapan bu fonları ben burada sizinle paylaşıyorum. Şimdi bunu anlayabilmek için tabii ki portföy dağılımında ters repo ağırlığını bir getirmek lazım. Şöyle ters repo ağırlığına göre sıraladığımızda Özellikle işte döviz mevduatından yararlanmak isteyen ve ağırlıklı olarak bu şekilde yatırım yapmak isteyen yatırımcılar için %87'lerden başlayan oranlarda ters repo yapan fonlarımız var. Ama bunun dışında Eurobond yatırımı yapan fonları görmek istiyorum diyorsanız o zaman da buradaki ters repoyu kaldıralım ve de özel sektör dış borçlanma araçlarıyla kamu dış borçlanma araçları kolonlarımızı getirelim. Öyle yapıp burada da ağırlıklara göre sıraladığımızda kamu dış borçlanma araçları oranı yüksek olan fonlar ve özel sektör dış borçlanma araçları oranı yüksek olan fonlar diye buradan görebilirsiniz. Dolayısıyla eğer siz Eurobond yatırımı yapmak istiyorsanız bu tür bir filtrelemeyle bu fonlarımızı görebilirsiniz. Şimdi ben bu fonlarımızda da riskliliğin 5, 6 hatta kimilerinde 7 olduğunu özellikle vurgulayayım bu fonlarımızda da. Çünkü dediğim gibi hem Türkiye'nin riskliliği hem kur riski hem de bir yandan ne taşıyorlar? Amerikan faizlerindeki değişimin de burada risklerini görüyoruz. Şimdi burada şöyle bir beraber demin yaptığımız gibi haftalık getirilere bakalım. Hani Eurobond fonlarında bakmıştık. Buradaki haftalık getirilere baktığımız zaman 3.36'ları görüyoruz. Birler civarında getiriler görüyoruz. Dolayısıyla fonumuzun içerisine taşıdığı Eurobond'un işte vadesine bağlı olarak aslında geçen haftaki olumlu gelişmelerden ve bu hafta yaşanan olumlu gelişmelerden farklı oranlarda etkilenmiş bu fonlarımız. Mesela bir aylık getirilere baktığım zaman da burada da işte ortalama olarak %4-5 civarında getiriler görmek mümkün. Tabii bir yıllık getirileri dikkatinizi çekiyordur. Çok çok düşük. Çünkü bizde CDS primimiz uzunca bir süre yüksek kaldı son bir yıl boyunca. O nedenle de Eurobondlarda fazla getiri oluşmadı. Bunun üzerine bir de tabii ki kur baskısı vardı. Kur da çok fazla yükselmedi. O nedenle %30'lar civarında yıllık getiriler var. Pek de tatminkar değil. Ama bundan sonrasında Eurobondlarımızda bir değer artışı yaşanırsa o zaman bu fonlarda da güzel getiriler görmemiz mümkün olabilir. Şimdi ben bir aylık getirilerine göre baktığımda örnek olarak buradan sizinle ilk 10'da yer alan TL bazlı getirisine baktığımda Avro Portföy'ün Jüpiter Serbest Döviz Fonu, JUP kodlu fonunu şöyle biraz daha detaylı inceleyeceğim. Fonumuz 11 Eylül 2024 tarihinde kurulmuş ve 62 milyon liralık bir büyüklüğe sahip 64 yatırımcısıyla. Yıllık yönetim ücretinin %1.95 olduğunu hatırlatalım. Risk derecesi de 3 olarak belirlenmiş. Tabii en başta söylediğim gibi stopaj oranı bu fonlarımızda olduğu gibi %15. Fonumuzun dönemsel getirilerine baktığımız zaman son bir haftada %1.01'lik bir getirisi var TL bazında.
Aylık getirisi %4.82. Bunu döviz bazlı, dolar bazlı getiri olarak ifade ettiğimizde %2.80. Yani son bir ayda yatırımcısına dolar bazında 2.80'lik bir getiri sağlamış. 3 aylık getirisi ne görüyorsunuz ve de 6 ayda da %14 civarında bir getiri elde ettiğini görüyoruz. Portföy dağılımına baktığımız zaman ağırlıklı olarak özel sektörün çıkartmış olduğu Eurobondlara yer veriyor. Bununla beraber kamunun Eurobondlarını da portföyünde taşıyor. Fonumuzun yöneticisiyle gene kanalımızda yaptığımız bir canlı yayında bize daha ziyade kısa vadeli Eurobondları tuttuklarından bahsetmişti. 2 ila maksimum 3 yıllık Eurobondlar bunlar. Böyle olunca da tabii piyasalardaki bu faizlerdeki veya CDS primindeki değişimlerden aslında çok yüksek volatiliteyle etkilenmiyor. Yani evet, yükselişlerde birazcık daha az yükseliş gerçekleşebilir ama düşüş olduğu zaman da çok da fazla kayıp olmadan burayı kotarmaya çalışan bir fonumuz. Amacı fonumuzun dolar mevduatın üzerinde bir getiri sağlamak. Şimdi aylık getirilerine baktığımız zaman dolar bazında %2.80 olduğunu söylemiştim. Tabii bu %2.80 tabii her ay sağlanacak gibi düşünmemeniz lazım. CDS priminde böyle işte bir tur daha düşüş olduğunda bir yüksek getiri daha olabilir. Ama nihayetinde bu fonumuz yıllık bazda %5 civarında bir dolar bazlı getiri hedefiyle yönetilen bir fon. Fonumuzun portföy dağılımına beraber bakalım. İyi Gelir Fon Platformu'nda sizinle hemen fonumuzun portföy dağılımını inceleyelim. Fonumuzun 30 Nisan itibariyle portföy dağılım raporuna baktığımız zaman %67 oranında özel sektör tahvili varmış. Nelerden oluşuyormuş, nelere yatırım yapmış bakalım. Ülker Bisküvi var, vadesine 181 gün kalmış. Gördüğünüz gibi oldukça kısa, bir yıldan da kısa. İBB yatırım yapmış, 710 gün vadesine kalan süre. Garanti Bankası var, Odea Bank var ve Visoda Holding'inde gene elinde 1253 günlük bir birazcık daha uzun vadeli bir tahvilini tuttuğunu görüyoruz. Ne zaman tabii ki 30 Nisan itibariyle olduğunu söyleyelim. JUP'un portföy dağılımına 30 Nisan itibariyle baktık. Tabii burada değişimler olabilecektir. Ay içerisinde fon yöneticimiz bazı tahvilleri satıp yenilerini alabilir. Ama buradaki temel yönetim stratejisinin daha ziyade kısa vadeli Eurobondlara yatırım yapmak olduğunu söyleyebiliriz. Burada tabii hani şu uyarıda yapalım. Tüm Eurobond fonlar için geçerli. Dolar bazlı bir yatırım olduğu için dolardaki baskılanma bu fonların getirilerini sınırlayabilir. Burada esas potansiyel Türkiye'nin önümüzdeki dönemde CDS priminin düşmesi, riskliliğinin düşmesi ve yabancı yatırımcı nezdinde daha güvenilir bir şekilde yatırım yapılabilir olmasıdır.
Bu maksatla da Eurobond fonlarını inceleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Buralarda eğer hani bir potansiyel görüyorsanız tek başınıza bireysel olarak Eurobond almak yerine Eurobond fonları değerlendirebilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Hepinize bol kazanç dileriz. Hoşça kalın.